Türkiye'de özellikle son 15-20 yıldır bütün çevre tahribatları, çevreye saldırılar sistematik hale gelmeye başladı. Kendi bulunduğumuz bölgelerde de bunun daha arka planı var. Tabii daha siyasal ayağı da var aynı zamanda bunun. İşte sürekli bir yer gündeme gelmekte diyelim ki, yani bir dönem Munzur, bir dönem başka bir yer, bir dönem işte Ergene, bir dönem işte nükleer enerjiyle ilgili sıkıntılar, işte orman yakmalar, şimdi de İliç gündemde. Halbuki İliç önceden de gündemdeydi. Yani Anagold Madencilik tarafından orada sürdürülen çalışmaya karşı hem oradaki köylüler hem çevre örgütleri uzun yıllardır mücadele veriyor. Bunun tehlike saçtığını, yarın öbür gün bu Fırat Havzası'nı yok edeceğini, özellikle kendi coğrafyamız açısından da aynı su damarlarına sahip olduğu için bu coğrafyayı da olumsuz etkileyeceğini hem Dersim kurumları hem Türkiye'deki kurumlar hem de İliç'teki kurumlar uzun yıllardır bunu gündeme getiriyor ama bir türlü dinlenmiyor bu. Çünkü mahkemeler de mesela açılan bütün davalarda mahkemeler kazanılmasına rağmen bakıyorsunuz mahkemeler de bu şirketlerden yana hareket ediyor. Yine kimi zaman işte yerel seçilmişler, kimi zaman işte muhtarlıklardan tutun da oradaki yer, yani oradaki seçilmişlere kadar devletin bütün birimleri bunların yanında hareket ediyor. Mahkemeleri, işte kolluk gücü, devleti, bakanlığı, herkes bu şirketlerden yana ama köylü savunabileceği oranda kendi toprağına sahip çıkmaya çalışıyor ve ki köylülerin ve çevrecilerin de dediği oldu. İşte geçen günlerde borulardan, siyanür borularından biri patladı ve bu şeye karıştı, Fırat'a karıştı ve Fırat ciddi anlamda hemen renk değiştirdi ve bunu gören insanlar da yeni çevrecilere inanmaya başladılar. Oradaki bölge halkına kulak asmaya başladılar. Yani bunun sonucunda Fırat'ın geçtiği tüm alanlardaki hayvanlardan tutun da karıncaya kadar, kuşa kadar, işte dağ hayvanına kadar, ayısına, kurduna kadar herkes bundan etkilenecek, balığına kadar ve bölgede yaşayan tüm insanlar da bundan etkilenecek. Yani devletin de bunu artık görmesi gerekiyor. Halkın da bunu görmesi gerekiyor. Çünkü bizim bölgemizde çok ciddi sorunlar var madenlerle ilgili. Yaklaşık 145 maden projesi var. Bu 145 maden projesi benzer şekilde birçoğu yine işte altın madenidir birçoğu. Bu altın madenleri de yine bu şekilde işte İliç'teki gibi bilmem kaç futbol sahası kadar büyüklüğündeki siyanür havuzlarında ayrıştırmalarla yapılacağı için bütün doğaya, çevreye, yeraltı sularına büyük zarar verecektir. Sürekli Dersim'de de çevreciler bunu gündeme getiriyor. Dünyada 8 tane nehirin aktığı ender şehirlerden biri bizim şehrimiz ve hepsi de içilebilir, halkın ulaşılabileceği su kaynakları. Bu su kaynakları da bu şekilde kirletilecektir. Özellikle buradaki bir maden sahası dahi bunu kirletmeye yetecektir.
Bizler İliç'le, İliç halkıyla dayanışma içerisinde olmaya devam edeceğiz. Bunun gündeme gelmesiyle birlikte halkın da yoğun tepkisiyle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kısa bir süreliğine buranın çalışmasının durdurulduğuyla ilgili bir şeyler dile getirdi yazılı olarak. Biz tamamen kapatılmasını istiyoruz Türkiye'deki tüm çevre hareketi. Bizler Munzur Çevre Derneği olarak ve genelde de Dersim'deki ve Türkiye'deki tüm çevre kurumları, tüm çevre aktivistleri olarak tüm bunlara karşı mücadele edeceğiz ama bölge halkının da bunlara karşı mücadele etmesi gerektiği düşüncesindeyiz. Çünkü Dersim'de şöyle bir şey var bizim aklımızda. Dersim'in yaylaları, dağları sürgünlerle birlikte, zorunlu göçle birlikte boşaltıldı. Daha sonra kadastro birlikte boşalan yerlerin birçoğu hazine ve ormana çevrilip bu tarz şirketlere peşkeş çekildi. Ve köylüler de kim yerde de yoksulluktan, işte son süreçteki ekonomik krizden geçinememekten kaynaklı kendi yerlerini satabilirler belki. Buradan tekrardan tüm halkımıza uyarıda bulunuyoruz. Kimse kendi yerini satmamalıdır. Bu yaylalara, dağlara yeniden yerleşim yapmak, üretimi yeniden güçlendirmek gerekiyor. Çünkü bizim boşalttığımız yerlere bu açgözlü şirketler dadanıyor. Bunların burada gelip bu tarz İliç'e benzer bir tahribata yol açmaması için tüm halkımızı kendi toprağına sahip çıkmaya çağırıyoruz.